Merhaba sevgili yedinci sınıf öğrencilerim, ben Şule Öğretmen. Işığın kırılmasından devam ediyoruz. Ee, ışığın kırılması için ışık ışınlarının yoğunluklarının farklı ortama, tabi bu ortamların altını çizelim, saydam olması gerekiyor. Doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması diyeceğiz. Saydam ortamlarımızda genellikle hava, su ve camı alacağız. Ee, te, hatırlarsınız yüzeyi ayıran bir çizgi çizerdik, normal derdik ve iki farklı ortamdan bahsetmiştik beraber. Şimdi ışığın kırıl-, kırılmasındaki sebebimiz farklı süratlerin olması. Yani ortamlar yoğunlukları farklı olduğu için içine giren ışığı ya yavaşlandıracak ya hızlandıracak. Bu da zaten ışığın kırılmasının bir nedeni. Bu, ıı, gelen ışın, kırılan ışın ve gelmeyle kırılma açısını mutlaka yer olarak öğreneceğiz. Neden? Çünkü gelen ışının normalle yaptığı açı gelme açısıdır. Bak, gelen ışının yüzeyle yaptığı açı değil. Ee, bazı kavramlarda ya da sorularda karşınıza gelir. O yüzden dikkatli dinliyorsunuz. Gelen ışının yüzeyle yaptığı açı beni ilgilendirmiyor. Yani o benim için bir gelme açısı değil. Gelme açısının tanımı gelen ışının normalle yaptığı açıdır diyeceğiz. Bir. İkincisi, kırılma açısı da kırılan ışının normalle yaptığı açıdır diyeceğiz. Bu iki kavram önemli. Lütfen bunları karıştırmayalım. Şimdi kırılma kanunlarında gelen ışın normal ve kırılan ışın aynı düzlemdedir. Yani şöyle aynı düzlemdedir, bir düzlüktedir diyeceğiz. Devam ettik. Gelme açısı ve kırılma açısı sabit oran vardır. Yani bu ortamın yoğunluğuna bağlı olarak kırılma açıları da değişir dedik. Unutmuyorsun, üç ve dört çok önemli. Işık ışınları az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşarak kırılıyordu. Tam tersinde ise yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken de normalden uzaklaşarak kırılıyordu. Tabii ki bunların ne olduğunu şimdi beraber işleyeceğiz. Şimdi bize iki farklı ortam veriyor. Hava ve cam. Hava az yoğun ortam, cam çok yoğun ortam demiştik. Burada ışık ışınları az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşacak ve ışı, ışığın hızı azalacak. Neden? Ben e, rahat bir yerden sıkışık bir yere girdim. Öyle düşünüyorsun şimdi yoğunluktan bahsederken. Ben rahattım, geldim geldim geldim, hop ne yapıyorum? Tekrardan artık kalabalığın içine giriyorsunuz. O yüzden normale yaklaşırsınız. Yani hızımız azaldığı için normale yaklaşarak kırılır dedik. Tam tersine bakacak olursak, burada da çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen bir ışık ışını var. Burada da ben zaten kalabalık sıkış sıkış bir yerden daha rahat bir yere gidiyorum. Ne yapıyor? Aslında normalde böyle gelecekken <clears throat> normalden uzaklaşıyor. Yani hızlanarak gidiyor. Burada da ışığın hızı artar diyoruz.
Eğer bir ışık iki ortama da dik bir şekilde gelirse burada kırılma olmadan direkt olarak diğer ortama geçer diyeceğiz. Burada sadece ışığın sürati değişecek. İşte yoğun ortama ya da e, az yoğun ortama girerse hızlanacak ya da yavaşlayacağız. Yavaşlayacak diyeceğiz. Şimdi e, ışıkla alakalı olarak cam, su ve havanın yoğunlukları birbirinden farklıdır. En fazla camın yoğunluğu, sonra suyun yoğunluğu ve sonra havanın yoğunluğu diyeceğiz. Bizi e, en önemli ilgilendiren nokta orasıydı. Şimdi görünür derinlik dediğimiz şey, hatırlarsınız derslerde söylemiştim hep. E, havuza bir para düşürdüğünüz zaman işte o para sanki daha yakındaymış gibi görünüyor. Değil mi size? Hani öyle bir e, örnek vermiştim sınıfta. Görünür derinlik dediğimiz şey aslında o. Yani saydam ortamdan başka bir saydam ortama bakıldığında cisimler bulundukları yerden daha farklı yerlerde görünüyor. Bunun adına da görünür derinlik demiştik. Baktığın zaman balığı olduğu yerden daha yakında görüyor. Aynı şekilde burada kırıcılığın çok olduğu ortamdan az olduğu ortama bakan birisi cisimleri olduğundan daha uzakta görür derken balık kuşa bakıyor ya, kuş aslında gerçekteki yeri burasıyken kuş onu daha uzakta görüyor. Neden? Çünkü daha yoğun ortamdan az yoğun ortama bakıyor. Tam tersine bakacak olursak bu sefer kuş az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıyor. Ne yapıyor? Balığı olduğundan daha yakın bir yerde gibi görüyor. Evet, verdiğimiz para örneği karşımıza çıktı. Aynı şekilde sınıfta yapmıştık zaten bunu. Işığın kırılması yüzünden görüntü farklı yerde ve yakında oluşuyor. Görüntü gerçekliği, yani sanal bir görüntüden bahsediyoruz demiştik. Geldik diğer kavramlarımıza. Sınır açısı kavramı. Eğer çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyorsak biz ne yapıyoruz? Normalden uzaklaşarak kırılıyoruz. Ama tekrardan çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışınlar ikinci ortama her zaman geçemeyebiliyor. İkinci ve üçüncü görselde olduğu gibi. Biz burada kırılma açısından bahsedeceğiz. Sınır açısı derken. Kırılma açısı doksan derece olduğunda biz buna sınır açısı diyeceğiz. Yani ben ne yapıyorum? Camdan doksan derecelik açıyla ne yaptım? Sınırda kaldım. Yani diğer ortama geçemedim. Bir diğeri de tam yansıma olayı diyeceğiz. Işık ışınları eğer çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geliyorsa, sınır açısından daha büyükse, yani doksandan daha büyükse örnek veriyorum, İkinci ortama geçemiyor. Geldiği ortama normalle eşit yaparak aynı açıyla geri dönüyor. Bak geldi, aynı ortamda devam etti. Bu olaya da tam yansıma adını veriyoruz. Tam yansıma olabilmesi için ışık ışınları gelme açısının sınır açısından büyük olması lazım. Yani normalde geldiği zaman sınırda kalıyor ya, sınırdan daha büyük olsun ki sınıra dahi çıkamasın, hop ne yapsın, tam yansısın diyeceğiz. Bu tam yansıma olayını e, fiber optik kablo dediğimiz kablolarda kullanabiliyoruz. Bu kablolarda tıpta özellikle endoskopi cihazlarının yapımında kullanılıyor dedik. Bir diğeri tam yansıma ve serap olayında Şimdi e, çölde çok veya çok sıcak yaz günlerindeki Alanya'da da zaten bunu eminim yaşıyoruz bol bol. Yeryüzü ısınıyor ve yeryüzüne yakın kısımdaki havanın sıcaklığı artıyor. Bu artan hava yoğunluğunu arttırıyor. Ne yapıyor? Üst kısımlara göre daha soğuk olan havanın yoğunluğu küçük oluyor. Soğuk olan havada bulunan gözlemci herhangi bir cisme baktığında gözlemciye hem cisimden hem de yoğunlukları farklı olan sıcak ve soğuk havayı ayıran yüzeyden ne yapıyor? Işınlar geliyor. E burada hem görüntü ters oluşuyor hem de gerçek görüntü değil. Yani şu serap olayı dediğimiz olay. Hem ters bir görüntü var hem de gerçek değil. Cismin bu şekilde görüntüsünün ters oluşmasına serap olayı denir demiştik. Şimdi cisimden gözlemciye sıcak ve soğuk havayı ayıran yüzeyden ışık ışınlarının yansımasının nedeni çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışınların tam yansımaya uğramasıdır. Yani sınır açısından büyük bir açıyla geldiği için ne yapıyor? Diğer ortama geçemiyor. İşte Alanya'da yaşadığımız klasik durum. Şimdi prizmada kırılma ve renklerin oluşmasından devam edeceğiz. Hava ortamından cam e, prizmaya e, kutu sayamam demiştik. Yani şöyle özetle kutu sayamam yazmıştık, hatırlarsınız. Kırmızı, turuncu, sarı, mavi ve mor. Şöyle. Hı. Gökkuşağının renkleri. Buna biz ne demiştik? Işık prizması demiştik. Güneş ışığını oluşturan farklı renkteki ışığın enerjileri birbirinden farklı olduğu için her renk farklı oranlarda kırılıyor. Bu da mor renkli olan en fazla kırılırken, bak en altta en fazla kırılırken kırmızı olan en az kırılır diyeceğiz. Bu önemliydi, unutmuyoruz. Gökkuşağının oluşumunda da tam yansıma ve kırılma olayı vardır diyeceğiz. Ee, burada ne yapıyor? Güneş ışığı ne yaptı? Renklerini, yağmur damlasının renklerini ayırdı. Güneş ışınları yağmur damlasına girerken kırılıyor. Damlanın içinde tam yansıma yapıyor ve damladan çıkarken tekrar kırılıyor. Her rengin kırılması ayrı olduğu için su damlacıkları prizma gibi bütün renkleri birbirinden ayırıyor. Her damla bir rengi yansıtıyor aslında. Kırmızı ışık en üstteki damladan, mor ışık da en alttaki damladan gelmiş oluyor dedik. Evet, bir sonraki ünitemizde, bir sonraki konumuzdan devam edeceğiz diyeyim, merceklerden. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın.